Sevgili dostlar, selamlar. Burak Karaoğlu YouTube kanalına hoş geldiniz. Burak Karaoğlu YouTube kanalında sizlerle birlikte çok yakında yaptığım bir videonun devam videosu gibi bir şey yapacağız. Biliyorsunuz, kanalı uzun süredir takip edenler biliyorlar ki ben sahip olduğum arabalarla alakalı uzun süreli deneme videoları yapıyorum. Yakıt tüketiminden, beğendiğim, beğenmediğim şeylerden, her türlü çeşitli kullanımdan, yüklü kullanımdan, yani gerçekten normal bir araba incelemesi nasıl hani bir video içerisine birden fazla konu sıkıştırılır? Ben biraz o işi değiştiriyorum. Hem detaylı tek bir video incelemesi yayınlayıp hem de böyle ayrı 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 videolar yapıyorum ki benim kullandığım arabayı almak isteyen olursa kafasında hiçbir soru işareti kalmasın diye dostlar. Aracımı tekrar söyleyeyim. Aracım Toyota Corolla iki bin yirmi üç model, yirmi üç Kasım'da aldım. Yani şu anda yenilenen Corolla olarak satılan makyajlı kasası bu. Ee, Dream paketli otomatik vitesli araca sahibim dostlar. Bu araçla alakalı hoşuma gidenler, hoşuma gitmeyenler, e, geliştirilmesi gereken şeyler ve genel yorumlarımı söyleyeceğim. Bir de sizlere detaylı bir yakıt tüketimi analizi sunacağım. İşte şurada şöyle, burada böyle, burada böyle diye. Videonun devamında yapacağım bunu. Tabii ki sizlerin videoyu beğenip kanala abone olmasına göre de bu tarz videoların devamı ya da artık gelmemesiyle alakalı bir fikir sahibi olacağım dostlarım. O halde az önce söylediğim videoyu beğenmek ve kanala abone olma işini yaptığınızı düşünerek videonun amaçladığım, planladığım kısımlarına geçelim dostlar. Ben de biraz otobanda şöyle sabit hızlı, sessiz bir sürüş yapayım ki sizlere olabildiğince az gürültü gelsin. Birazdan da bahsedeceğim. Toyota Corolla'nın en büyük sıkıntılarından biri yalıtım. Evet dostlar, Toyota Corolla Dream pakete sahip olduğumu söylemiştim sizlere. Şimdi bu araçla ilgili önce hoşuma gitmeyen, beğenmediğim ve rahatsız olduğum şeylerden bahsedeceğim. Ya temelinde rahatsız olduğum şey aracın sedan oluşu diyebilirim. <laughs> Çünkü birazdan sayacağım her şey aracın sedan oluşuyla alakalı. Mesela arka silecekler. Yani ben hala bu arka sileceksiz otomobil oluşunu normalleştirmemizi anlayamıyorum dostlar. Yani arka sileceksiz bir otomobil üretildiğinde birileri de karşı çıkıp hayır olmaz öyle şey neden demeli çok merak ediyorum. Çünkü eski sedanlarda bu e, galiba Laguna'larda falan görüyorum mesela. İşte yeni nesil Octavia'larda görüyorum ve daha bir sürü e, eski tip sedan araçta da ben silecek görüyorum. Mühendisim ve mühendis olduğum için arka silecekte evet biliyorum ki arkaya gelen hava akımı aracın üstünden böyle daha az bir eğimle arkadan devam ettiği için E, hatchback'lerden ya da işte ticarilerden falan daha e, hızlı bir hava akımı e, ilerliyor oradan. Farkındayım. Ama buna uygun Laguna'larda, işte Octavia'larda ve geri kalan adını da hatırlamadığım bir sürü sedan araçta bunlar zamanında yapılabildiyse güncelde de yapılabilmeli diye düşünüyorum. O yüzden ben bu sedan arabalarda e, silecek olmaz normalleştirmesine karşıyım dostlar. Olacak ya olacak. Olacak, nasıl olmaz? Nasıl olmaz ya? Ya yağmurlu havada gidiyorum. Öyle bir bulamaç oluyor ki arka cam. Hani bir de şöyle anlatılıyor işte. Bir önceki videoda da benzer bir varyansım olmuştu ve yorumlarda işte arka e, rezistansı açmam gerektiği söylenmişti. Oğlum çamur oluyor. Yani tamam arka biraz su damlacığı oldu da yaptım da su damlacıkları gitti de izi kaldı da falan filan. Ama çamur oluyor ya. Ve bu sürekli oluyor yani. Yağmur yağan günlerde biliyorsunuz sürekli olan bir şey bu. Yani bu bunu kabul edemiyorum. Bunu kabul edemiyorum. Gerçekten sadece başlı başına silecek olmaması bile benim bu aracı satmak isteme sebebim olabilir dostlar ki şimdi devamına geliyoruz. Gelelim yan koltukta, yani sürücünün yanındaki yolcu koltuğuna. Şimdi dostlar ben bir doksan boyundayım. Bazı yerlere sığmamın zor olduğunu ve fiziksel olarak e, dezavantajlı olduğumun farkındayım bu konularda. Ama bugüne kadar C segmentindeki tüm arabalarda yan koltukta rahat bir yolculuk yapabilmiştim. Toyota Corolla'da şu görülüyor mu bilmiyorum. Şurada şöyle konsol aslında daha ileride ama böyle bir çıkıntı yapılmış ve bu devam ediyor. Bundan dolayı sağ tarafta diz mesafesinde çok zorlanıyorum. Yükseklik ayarı olmayan yolcu koltuğunda da boydan dolayı bayağı limitte sürüyorum. Ee, sürüyorum değil, oturuyorum diyeyim. Eşim kullanırken oturuyorum yanında. Yani gerçekten yan tarafın, bu yan yolcu koltuğunun benim boyumdaki insanlar için konforsuz olması bence çok büyük sıkıntı. Çünkü bu bir C segmenti otomobil. Birçok B segmenti otomobilde eşimin eski arabalarında mesela burada eşim kullanırken yan tarafta çok rahat oturabiliyordum. Bu da büyük bir eksi bence. Yani tabii boyu benden daha kısa olan ya daha normal boylarda olan insanlar için bu bir problem olmaktan çıkacaktır. Ama ben yine de benim boyuma yakınlar varsa bu sorunu çekeceklerini söyleyerek bunu anlatmak istedim. Sevgili dostlar, yine araca sedan oluşuyla alakalı bir şeye gidiyoruz. Arka kapılar. Arka kapılar açılma şeyi normalde böyle ön kapılar iki tık, arka, arka kapılar üç tık gibi açılır diye bir alışkanlığım var benim. Arka kapı iki tık açılıyor. Ve arka kapıdan herhangi bir geniş bir şey içeriye sokamıyorsunuz. Bir örnek vereceğim.
Eşimin eski aracı yine videolarda gördüğünüz Hyundai i yirmi var sevgili dostlar. Hyundai i yirmiye sığdırabildiğim elli iki santim genişliğindeki bir derin dondurucu var. Ve bu elli iki santim genişliğindeki derin dondurucuyu Toyota Corolla'ya hiçbir şekilde sığdıramadık. Ne bagajına, ne yan koltuktan, ne buradan, hiçbir yerden içeriye sokamadık. Çünkü şu yükseklik arka koltukta da oldukça alçak, içeriye girmedi. Ki keza ben arka koltuğa, bir doksan boyunda olan ben arka koltuğa inip binerken de oldukça büyük zorluk çekiyorum. Olacak iş değil. Yani dediğim gibi bu aracın tabii ki sedan şekliyle alakası var. Ama yine de bunun daha rahat olmasını beklerdim C sınıfı bir otomobilde. Ve gelelim bagaj yüksekliğine. Bu da yine, bu da yine, e, aracın, e, bagaj, bu da yine aracın sedan oluşuyla alakalı dostlar. Evet, aracın bagajının altı yüz küsür litre oluşuna kanarak, e, bu otomobili aldım. Ama içerisine koyabildiğiniz şeylerin yükseklik sınırı var. Herhalde bir otuz santim civarı yükseklikten fazlasını içine sığdıramıyorsunuz. Yani yükleyeceğiniz yükün otuz santimden daha yüksekse geçmiş olsun, o yük artık yok <laughs> demektir gibi bir şey oluyor. Çünkü gerçekten sıkıntı oluyor dostlar. Artı daha önce sanırım bir önceki videoda göstermiştim. Yine oraya yönlendirme atacağım sizlere sağ üstten. Dostlar, bagajın iç kısmının altındaki kablolar falan ortada. Yani oraya bir ince bir tabaka atıp ya da işte bir ne bileyim hani herhangi bir file bir şey bile koyup o kabloları oradan toplayıp ortalıkta durmasını engelleyebilirlerdi bence. Ama tamamen ortada duruyor. Yani üç dört tane e, tam böyle limitte, limitte yüksekliğe sahip yük yüklerken mesela oradaki kablolara çarptığını gördüm ve elbet bir gün bir yerde o kablolar zarar görecektir. Gerek işte hani kablolar ne kablosu bilmiyorum. Belki arka, arka kapağın açılması için elektrik kablosu, belki oradaki e, farlara giden elektrik kablosu, orada bir kablolar var ve o kablolar bir gün bir yerde bir zarar görecek eminim. Ve son ama en can alıcı yerde e, şöyle söyleyeyim dostlar. Aracın genel kalitesinden çok memnunum. Gerek iç malzeme kalitesi, gerek işte kliması, gerek birazdan sayacağım bir sürü güzel özelliğinden çok memnunum. Ama bu kadar kaliteyi aldığım otomobilde sizin de şu an duyduğunuz, bakın susuyorum. Şu rüzgar gürültüsünü, şu yol gürültüsünü almamam gerekiyor. Lastiklerden gelen tüm sesler kulağımda. Herhangi bir yolda ki bakın yüz onla gidiyorum bu arada. Hani yüz elli ile gidip de rüzgarla savaşmıyorum. yüz on gibi e, standart otoban için standart sayılabilecek bir hızla gidiyorum ve gürültüden kulaklarım artık rahatsız olmaya başladı. Müzik vesaire bir şey açayım da şu sesi duymayayım diye bekliyorum. O yüzden gerçekten bir hayli rahatsız edici, yalıtımı da kesinlikle daha iyisini beklerdim. Biliyorum Japon otomobillerinde, uzak doğulu Japon ve Güney Koreli otomobillerde özellikle yalıtımda sıkıntı vardır.
Belki daha ucuza mal etmek içindir ama bu kadar olmaz. Bu, inanın bu kadar olmaz. Hele ön koltukta daha iyi bir mesafe var. Arka koltuğu oturmanız lazım. Böyle uzun yolda yüzde yüz onda ki daha yüksek hızlarda yine tahmin edemiyorum ama arka koltukta oturursanız sizin için oldukça konforsuz bir yolculuk olacak. Kulaklığınızı artık hani bir şeyle tıkamanız, kapatmanız, belki bir kulak üstü kulaklık atıp başka bir şeyle ilgilenmeniz gerekecek. Oldukça rahatsız edici. Evet sevgili dostlar, şimdi sizlerle Toyota Corolla'nın beğendiğim, hoşuma giden özelliklerine geleceğim. Beğendiğim, hoşuma giden özelliklerden birincisi motoru ve şanzımanı. Kesinlikle hani ben aracı, bu aracı almak, e, almak aklımdan geçtiği günlerde aracın atmosferik motor oluşundan dolayı bir korku içerisindeydim. At-, daha önce genellikle turbolu otomobiller kullanmıştım ve bir atmosferik otomobilden dolayı sıkıntı içerisindeydim. Bir de daha önce bir sıfır litre turbolu bir motorum vardı. Ee, bir beş atmosferiğe geçti, bir vergi artışı da olacaktı. Hani o vergiye değer mi, işte atmosferikte sıkıntı yaşar mıyım acaba gibi soru işaretlerine ee, teşneydi zihnim diyeyim. Ama Japon atmosferi denen şeyi gerçekten anlamış oldum. Hani herhangi bir Avrupalı turbodan çok ciddi bir sıkıntı, çok ciddi bir fark yaratmıyor. Bir tek yüksek hızlarda yokuş çıkmak gerekirken. Mesela şu an bulunduğum yer, şu an ben Aydın'ın Germencik ilçesi taraflarındayım. Otobanda çevre yolundayım. Buradan Söke'ye giderken yokuşlu bir yol var. Bodrum yolu diye bilinir. Mutlaka tatile gidenler vesaire ara-, buralarda araba kullananlar bilirler dostlar. Orada böyle ciddi bir yokuş var. Germencik Söke arasında bir yokuşlu bir yol var. Otobandan bağlantı yolu. Yani yüksek hızla gidilmesi gereken otoban ama bir otoban içinde oldukça e, e, yüksek bir eğimi var. Mesela orada giderken araba bağırmaktan artık çıldırmış durumda oluyor. Ee, biraz orada çok bağırıyor. Yani yokuşlarda zorlanmıyor. Bunu söyleyebilirim. Kesinlikle zorlanmıyor ama fazla bağırıyor ve atmosferik olduğunu orada belli ediyor. Şehir içinde ara hızlanmada falan atmosferik olduğunu anlamanızın hiçbir yolu yok. Öyle söyleyebilirim. Gelelim şanzımana. Multidrive S denilen C V T şanzımana da bayıldım. Herhangi bir vites geçiş, geçişi, gecikmesi, hiçbir şey yaşamıyorsunuz. Hoşuma gitti. C V T şanzımanla alakalı sık-, e, benim de soru işaretlerim vardı ki ilk kez C V T şanzımanlı bir otomobile sahip oluyorum. Daha önce sadece günübirlik kullanma imkanım olmuştu C V T şanzımanı. İlk kez sahip oluyorum dostlar. Kesinlikle beğendim diyebilirim. E, tabii ki hibrit olanında kullanmak lazım. Çünkü orada hem daha yüksek tork veren bir şanzıman hem de tabii ki daha yüksek beygir ve tork üreten bir elektrik motoruyla beraber oluyor. Onda da denemek istiyorum. Ama dediğim gibi şu anda bulunan, e, C V T şanzımanımdan da gayet memnunum. Evet, aracın bir de güzel yönleri tabii ki buradaki dijital ekrandan çok memnunum. Şuradaki ekranın çözünürlüğünden çok memnunum. Klimanın kolaylığından çok memnunum. Şuradaki konsolun sadeliğinden memnunum. Hani şuradaki geniş, e, saklama alanlarından memnunum. Gerçekten genel olarak aracımdan çok memnunum dostlar. Ama hoşuma gitmeyenler kısmında saydığım şeyler Bana bu aracı sattıracak kadar rahatsız ediyor. Çok ikilemdeyim, kararsızım. Ee, hani ve bu paralara, bu arabayı aldığım fiyata muhtemelen başka station wagonlar, başka işte büyük hatchback'ler, belki C S U V'lar falan da alabileceğim bir yerde bunun fiyatı malumunuz. Hani belki oralara giderim diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu aracı satayım mı, yerine ne alayım? Sizin de fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum dostlar. Peki dostlar, gelelim yakıt tüketimine. Sizlere bir tane bu Corolla ile alakalı ufak şey, ufak tefek şeyler söylerken bir de yakıt tüketimi bilgisi vermek istedim. Şimdi sizlere dört bin kilometredir bu aracın kullanıyorum. Hatta dört bin altı yüz kırk kilometreymiş güncel kilometre. Ben bu video hazırlanırken dört bin kilometreydi. Ufak bir şehirlere seyahat yaptım, geldim ve dört bin altı yüz kırk oldu, kırk bir oldu. <laughs> Sizlere net bir şey söyleyebilirim. Şu anda yaptığım gibi şehirler arası otobanda yüz yüz on arası hızlarda, hatta belki yüz yirmiye yakın hızlarda seyahat ettiğinizde beş litre bölü yüz kilometrelik yakıt tüketimini çok rahat yakalayabiliyorsunuz ki bu atmosferik bir benzinli motor için harika bir değer diyebilirim. Dostlar, bir kere havalimanına çok geç kalmıştım. Ee, sanırım uçuşuma bir, bir buçuk saat vardı ve havalimanı da bir saat uzaklıkta, yani havalimanına bir saatte uçarak gidip yarım saatte içeri girmem imkansızdı. Biraz hızlı gitmem gerekiyordu ve yüz elli yüz altmış hatta yüz yetmiş kilometre bölü saat hızlarla gittim. Tabii ki uçağıma yetiştim. Teşekkürler Corolla. Ee, ve o günkü yakıt tüketimi söyleyeceğim sizlere. yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş ile değişen hızlarda gitmeme rağmen beş nokta yedi litre bölü yüz kilometre yakıt tüketti Corolla. Ve bence bu gayet başarılı dostlar. Çünkü söylediğim gibi oldukça, ee, hızlı gittim ve gerçekten bana mısın demeden sürekli hızlanarak, sürekli hızı oralarda tutarak gittim. Ben yedi sekiz litre göreceğimi umut ederken beş nokta yedi ile havalimanına vardığımda hem uçağıma yetişmenin şaşkınlığı hem de bu kadar düşük yakıt tüketiminin şaşkınlığıyla uçağıma binmiştim. O yüzden bunu da sizlere söylemem gerekiyor. Dostlar, gelelim şehir içine. Şehir içinde pek bir şey değişmedi. Şehir içinde yine bir yine o yine arabayı aldığım zamanki çektiğim videoda da anlattığım gibi sekiz dokuz litreler, birazcık hani böyle işin içine daha e, ara yol değil de ana yolları falan koyarsanız yedi küsürlere iniyor ama genellikle sekiz litre civarında seyrettiğini söyleyebilirim. Ha, bu değer yine bir buçuk litre atmosferik bir motora göre, bin üç yüz kilo ağırlıklı bir otomobile göre oldukça iyi bir değer. Bunu da eklemem gerekiyor. Evet sevgili dostlar, umuyorum sizlere Toyota Corolla alınır mı alınmaz mı ile alakalı çok net bir şey söyledim ki zaten şöyle bir durum var. Sokakta mesela örnek veriyorum, sitemin otoparkına arabayı koyuyorum. dört tane Corolla yan yana duruyoruz. İş yerinin önüne koyuyorum, iki tane Corolla karşı karşıya duruyoruz. Yani sürekli Corolla, bu Toyota bu son dönemde yaptığı indirimlerle birlikte oldukça e, satış yaptı diye görüyorum. Yani Nereye gitsem, nerede otursam, nereden kalksam. Ya geçen gün A V M otoparkındayım. Şöyle bir sıra var. Bir sırada üç Corolla, bir başka araba iki Corolla da. Yani altı arabalık sırada beş Corolla falan duruyoruz. Ve hepsi de yeni Corolla. Hani belli ki indirim zamanı alınmış hemen hemen çoğu. Hani o yüzden zaten belki de video izleyenlerin ço- çoğunuzun Corolla'sı vardır bilmiyorum ama e, yani Corolla almak isteyenler için de bir e, anlatmaya çalıştığım şeyler videosu gibi bir şey oldu. Yani Corolla sahibi olup bir videoyu izleyenler varsa onlar da kendi rahatsızlıklarını ya da benim rahatsızlıklarımın yersiz olup olmadığıyla alakalı yorumlarını da yine bekliyorum sevgili dostlar. O halde izlediğiniz için çok teşekkürler. Ben şimdi evime dönüş yolculuğuna gideceğim. Güzel bir hafta sonunda sizlere, bir güneşli bir hafta sonunda sizlere bu videoyu çektim. Yine e, Cuma günü her zamanki gibi yayında olacak dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Şu an bir tırın yanından çok sıkışık bir yerden geçtiğim için. <laughs> Yok yok abarttım. Kendinize iyi bakın dostlar. Görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenmenizi de istedikten sonra sizlerden isteyebileceğim başka hiçbir şey yok. Tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum. Bir daha görüşmek üzere deyip bir daha bay bay diyeyim, artık bu videoyu bitirmem gerekiyor.